Sevgili çocuklar, kelime bilgisi konusuna devam ediyoruz. Ne demiştik? Harfler heceleri, heceler kelimeleri oluşturuyor demiştik. Kelimeler de bir araya geldiğinde cümleleri oluşturuyordu. Kelimelerin tek başına anlamları vardı bazı kelimelerinin. Bazı kelimelerin ise tek başına anlamı yoktu. Ancak cümle içerisinde anlam kazanıyordu. Şimdi birinci etkinliğimizde tersten okunduğunda kendisi ile aynı olan kelimeleri işaretleyelim demişiz. Kelimeyi okuyacağız. Tersinden tekrar okuyacağız. Eğer yine aynı kelimeye ulaşıyorsak işaretleyeceğiz. Biz tersinden de okunduğunda yine aynı kelime olan kelimelere palindrom diyoruz çocuklar. Bunu da ek bir bilgi olarak aklımızda bırakalım. Neymiş? Palindrom. Palindrom. Yani tersten okunduğunda yine kendisi olan kelimelere palindrom diyormuşuz. Hemen bakalım burada verilen kelimelerden hangileri palindrom kelime? Yani hangilerini de tersten okuduğum zaman yine kendisine ulaşacağım. Kabak. Bir de tersten okuyalım. Kabak. Aynısına ulaştığım için kabağı işaretledim. Eşya. Tersten okuyalım. Ayşe. Hayır, tersten okuduğumda yine kendisine ulaşamadım. İşaretlemiyorum. Nalan. Tersten okuyalım. Nalan. Evet. Nalan kelimesi palindrom bir kelimedir. Yani tersten okuduğumda yine aynı kelimeye ulaştım. İşaretliyorum. Kütük. Tersten okuyalım. Kütük. Aynı kelimeye ulaştığım için işaretliyorum. Bizim çocuklar unutmayın, yazı yönümüz soldan sağa doğru. Aynı zamanda okuma yönümüz de soldan sağa doğru. Bu bizim normal düz bir şekilde okumamız. Tersten dediği zaman bunun tersini yapıyoruz. Yani sağdan sola doğru okuyoruz. Buna dikkat ederek yapıyoruz bu çalışmamızı. Hemen okuyalım kelimemizi. Baba. Şimdi tersten okuyalım. Şimdi önce soldan sağa doğru okuduk. Normal e, okuma yönümüze doğru. Şimdi tersten okurken sağdan sola doğru okuyorum bakın. Abab. Aynı kelimeye ulaştım mı? Hayır, işaretlemiyorum. Kek.
Şimdi tersten okuyalım. Kek. Evet, aynı kelimeye ulaştım. İşaretliyorum. Çok. Tersten okuyalım. Koç. Hayır, aynı kelimeye ulaşmadım. Kayak. Tersten okuyalım. Kayak. Aynı kelimeye ulaştığım için işaretliyorum. Yak. Tersten okuyalım. Kay. Aynı kelimeye ulaşmadım. Küçük. Tersten okuyalım. Küçük. Aynı kelimeye ulaştığım için işaretliyorum. Radar. Tersten okuyalım. Radar. Aynı kelimeye ulaştığım için işaretliyorum. Ütü. Tersten okuyalım. Ütü. Aynı kelimeye ulaştığım için işaretliyorum. Mavi. Tersten okuyalım. İvam. Aynı kelimeye ulaşamadım. Mama. Tersten okuyalım. Amam. Aynı kelimeye ulaşamadım. Tat. Tersten okuyalım. Tat. Aynı kelimeye ulaştığım için işaretliyorum. Burada verilen kelimelerden kabak, nalan, kütük, kek, kayak, küçük, radar, ütü ve tat kelimeleri palindrom kelimelerdir. Yani tersten okunduklarında yine aynı kelime oluşur. Böylece birinci etkinliğimizi tamamladık.